Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de en sevdiğim petleri size tanıtacağım. Hem ben kreatör olmadan önce de bu tarz videoları izlemeyi çok sevdiğim için ben de böyle bir videonun uygun olacağını düşündüm. Önce yaygınlardan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada size ufak bir tüyo vereyim. Petleriniz yaygın diye atmayın çünkü bazıları destansı olabilir. Destansı ya da telefonunuzu İngilizce yaparak ulaşabilirsiniz. Birincisi bu köpek arkadaşlar. Bu köpeğin hem bende anısı olduğu için çünkü şey verdi bunu. Eva PK XD'de. Hem de tatlı bir köpek. 2019 köpeği. Ben gerçekten seviyorum. Burada da Kabine'nin dua ayıcığı var. Binek. <laughs> Dalga geçiyor bizimle. Her neyse. Ben bu peti gerçekten seviyorum. Bir de böyle polis köpeğine de benziyor böyle şey takınca. Bir diğerine geçelim arkadaşlar. Boto. Yani Boto'yu bence sevmeyen yoktur. Çünkü dış görünüşü de güzel. Hem şapkası falan var. Yunus. Ben Yunus'u da çok seviyorum arkadaşlar. Bir de bunu da Eva PK XD'de verdi ve ben gerçekten seviyorum bu peti. Yani dış görünüşüne bakın, çok sevimli. Pembe bir Yunus yani. Eva, bir diğeri de Eva PK XD'nin <laughs> verdiği. Bu neydi bu? Mutasyonlu mu? Evet, mutasyonlu köpeği. Dış görünüşü bence çok tatlı. Adı falan da Eva. Yani çok güzel, çok sevimli. Bu yalnız daha değerli Kamnere. Gözle verelim. Sen çok biliyorsun. Gotik kedi. Gotik kedi çok tatlı. Yani tipe bakın. Her zaman memnuniyetsiz bir surat ifadesi var. Arkadaşlar ben de bir tık gerçek hayatta böyleyim. Yani bir tık, yani bir tık ama yani. Hani bir tık kadar, anladınız mı? Bu daha değerli Kamnere, kendine gel. Neyse, hiç kovalayamayacağım. Şimdi şaşırabileceğiniz bir pet. Trotro. Yani eşek. Ben çok sevimli buluyorum. Dişleri bir tık kötü duruyor ama olsun. Yani biz onu öyle sevdik arkadaşlar. Çok sevimli olduğunu düşünüyorum. Yani bir de kuyruğu kırılmış yani. Ya kırılmış dediğim kendisi şey yapmış. Her neyse. Çok sevimli olduğunu düşünüyorum. Adı falan da Trotro.
Ya bu kamleri niye etrafımızda dolanıyor arkadaşlar? Şimdi koyacağım şeyden görecek günün. Bubbles. Bubbles arkadaşlar. Ben genel olarak Axolotl hayvanını da çok seviyorum. Bir de bu Bubbles yani. Hani PK XD'nin bir divası diye, yok, divası Ruby. Bubbles da bir diğer diva. <laughs> Neyse. Diğerine geçelim. Yani aksesuarları falan da çok tatlı. Bir diğeri Linda arkadaşlar. Bu Linda'yı ben ilk geldiğinde, Festival Kelebeği ilk geldiğinde PK XD'nin 4. yaş günüydü. Ben de o zamanlarda başlamıştım, yani o yıl başlamıştım YouTube'a. <laughs> Neyse, ben nefret ediyorum. Sonra bir videomda bunu dile getirdim. Bunu her yerde anlatıyorum ama neyse yine anlatayım. Sonra bir tane takipçim de şey yazdı. Abla festival kelebeği tam senin renklerinde. Hem çok güzel, tam senlik, bence al dedi. Benim de hiç aklımda yokken aldım bunu ve en sevdiğim petlerden biri oldu. Çok tatlı. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben eğer bir petime, ay niye böyle? Ben eğer bir petime, sadık dostuma ad veriyorsam onu cidden çok seviyorumdur. Oha fakir.
ويا ليلى وش باش.
Böyle sosyal deneyler oluyor ya, çok gülüyorum. Ha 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 ha. Tamam. Gotik keçi. Yani gotik keçi sevmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Ama seveni de çoktur, sevmeyeni de. Tabii gotik keçiyi ben çok seviyorum. Hem piercingleri yani. Bir de şeye benziyor. Esrarengiz kasabadaki keçiye. Onun gotik versiyonu gibi. Arkadaşlar yani ben tek tek çıkarmanın bir tık zaman kaybı olduğunu düşündüğüm için direkt söylüyorum. Genel olarak bu şeyleri seviyorum. Ama aralarından en sevdiğim yok. Aralarından en sevdiğim olarak bunu diyebilirim. Yani çünkü dış görünüşüne falan bakar mısınız? Çok sevimli. Bir de ben onu binek yaptım. Adını koymadım, neden bilmiyorum ama öyle. Çok sevimli. Arkasından çıkardığı şeyler falan da. Bence en tatlı petlerden biri bu. Yani masum bir sıfatı var. Bir diğerine geçelim arkadaşlar. Ben bir tık fakir olduğum için burada hiçbir şey yok. Şaka şaka. Neyse. Ve şimdi efsanelere geçiyoruz. Tek boynuzlu at. Şimdi diyeceksiniz ki Tugzon yani o eskide kaldı. Artık bu pet sevilmiyor falan diyebilirsiniz ama ben gerçekten çok seviyorum bunu. Sevimli bir pet ve eskiden bunu çıkarabilmek için çok uğraşırdık. Eski oyuncular hatırlayacak. Yani tipi falan da güzel bence. Çok seviyorum ben bu peti şahsen. Hak gelmiş. Oha. Kamler uzadı.
Neyse, bir diğer petimize geçelim. Ufak bir bağlantı sıkıntısı yaşadık arkadaşlar. Bir diğeri de arkadaşlar kendi, yani şeker unicorn'u. Evet, bunu ben 2021 zamanında gelmişti bu. Ve abim benim için sağ olsun zırhını almak için para biriktiriyordu. Şunun pembesi işte çok güzel geliyor. 430 elmastı o zamanlar. Bizim de yeni aldığımız zırh. Neyse. Onun için para biriktiriyordu. Bu da 230 elmastı. O zaman da benim 250 elmasım vardı. Abim o kadar kasmıştı. Ya kasmaya devam ediyordu da bu geldi. Ben dedim ki abi bu çok güzel, bunu alalım bence. Aldık bunu ve çok güzel oldu. Bir süre hiçbir şekilde oyuna gelmedi. Sonra 25.000 altına geldi, 100 elmasa geldi. Değeri yerle bir oldu. Ama ben yine de aurası çok yüksek olan ve çok güzel bir pet olduğunu düşünüyorum. Bir diğer petimiz arkadaşlar Aladoğan. <laughs> Kamineri şaka şaka. Evet, yani en sevdiğim Kamineri. Yanımda duruyor şu an. Ve bence çok sevimli bir pet. Yani Kamineri'yi sevmeyen var mı arkadaşlar? Hani ben birkaç kere takas yaparken şey gördüm arkadaşlar. Böyle Pegasus'lara, Şimşek Pegasus'lara Kamineri adı verilmiş. Yani tugzon13 Effect, anladınız mı? tugzon13 farkı. Her neyse, yani bence çok sevimli bir pet. Yani gözlük takmadığınızda sıfatı çok sevimli oluyor. Yani güzel de bir pet ve Volts'lara özel gelen bir pet. Bir diğeri arkadaşlar Diva. Yani PK XD'nin tam olarak divası Ruby yani. Hani tugzon13 bir diva. Neyse, tam bir diva olduğunu düşünüyorum ya. Şimşek Pegasus. Şimşek Pegasus değildi bu. Volt Pegasus'uydu. Ne alaka? Tamam. Bu admin babanın şeyi. Ve gerçekten çok güzel. Yani admin her zaman olduğu gibi kendine torpil geçmiş. Gerçi ben de torpil geçerdim kendime. Her neyse. Arkasından şimşek bırakıyor ve gök gürültüsü bırakıyor. Bir tık kendini Zeus'un yerine koymuş galiba admin. Kane sen neredesin? Sihirli yarasa. Bu arkadaşlar 50 elmas falandı ve ben bunu hiç sevmemiştim başta ama sonunda aldım.
Kanları pardon. Bir diğer pete geçelim. Sakura, kesinlikle Sakura. Bu kiraz ağacı ejderhası mı ne? Çok seviyorum ben bunu. Yani gerçekten hem nadir bir pet hem gözleri yeşil yani. Kesinlikle bakın. Kesinlikle hayaletli oyuncak bebek. Ben bunu çok seviyorum. Yani hem kırmızı balonu olsun. Yani tipe bakın, anladınız mı? Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Bir de bunun bebek hali çok tatlı, biliyorsunuzdur. Yani gerçekten en sevdiğim pet diyebilirim. Yani diğerleri de var ama yani çok tatlı geliyor bana dış görünüşü. Yani tamam bunun nesi tatlı diyebilirsin ama bence çok sevimli. Bahçe cücesi. Ya binek yaptığımdan anlamışsınızdır. Bence çok sevimli. Böyle normalde cüce de biz istediğimizde özel gücüyle dev olup bizi kolunda taşıyor gibi hissediyorum. Çok tatlı, böyle çantası var. Küçük hali çocuk, büyük hali, yani genç hali yetişkin. Böyle büyük hali de dede olması bence çok tatlı. Watchful ayıcı. Gerçekten Watchful ayıcı bence çok tatlı bir pet. Yani dış görünüşe bakar mısınız? Tam böyle bilge dede. Her an şey verebilir böyle bize nasihat. Bence çok sevimli ama hani top 10'e girmez. Neyse. Uyku ayıcığı ve bu çok tatlı. Tipine bakar mısın? Bu da Eva'nın hediyesi. Zaten izlemişsinizdir videoyu. Angela. Ben Angela'yı çok seviyorum. Hem kuşa bakın yani. Bizi kovalayan korkunç bir şey gibi. Sokaklarda güvenlik yok. Kediler bizi kovalıyor. Param yok, git buradan. Arkadaşlar limon köpek balığı. Bu böyle çok fazla limonlu cheesecake vibe'ı veriyor. Yani çok sevimli. Ve böyle çok masum, bebek ama yaşlı gibi. Çok tatlı geliyor böyle, hani gerçek hayatta olsa kafasındaki limon ve kremayı alıp yiyeceğim böyle. Çok tatlı geliyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Petlerim de bitti, en sevdiğim petler. Neyse, o zaman ne diyoruz? Takipte kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.